Cep telefonu tamirine ve ikinci el cep telefonuna talep arttı. Büyük iletişim firmaları yeni cihaz alımlarında bazı cihazlarda taahhüdü üç aya kadar düşürünce ikinci el cep telefona ve tamire talep arttı.
Ben Fatih Gürses, yirmi yıldır aşağı yukarı cep telefonu sektöründeyim. Yani bu işten ekmeğimizi kazanmaya çalışıyoruz. İkinci el piyasası hiç bu kadar kötü olmamıştı. Özellikle son dört beş aydır çok kötü. Şimdi müşterilerimiz sıfır cihaz almakta çok zorlanıyorlar. Taahhütlü cihaz alma durumları çok kötü durumda şu an. üç aya kadar düştü. E, cep telefonları da yani ortalama bir telefon üç bin beş yüz liradan başladığı için bugünkü şartlarda insanlar zorlanıyor ödemelerde. O yüzden e, ikinci el almak istiyorlar ama ikinci elde de iyi cihaz bulmakta zorlanıyoruz. Tamir ettirmeye çalışıyorlar. Kurdan dolayı tamir masrafları çok arttı. E, parçalar pahalandı. O yüzden şu an e, sektör zor durumda.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Taahhüt önceden on iki aya yirmi dört aya kadar alabiliyordu. Şimdi maalesef üç ayla kısıtladılar. Yani bir Apple bir cihaz almak istediğinde müşteri ortalama üç bin lira ayda fatura ödemesi gerekiyor. Bu da yani çok makul olmuyor, mantıklı olmuyor. Ödemeler ağır geliyor insanlara.